Merhaba arkadaşlar, on dört yirmi Ocak iki bin on dokuz haftasındayız. Terazi ve yükselen terazi burçları neler bekliyor? Ee, hep birlikte değerlendirelim. Terazi burcu arkadaşları, ee, zaten bana kızgınlar biraz. Onları hani şanslı seçmiyorum falan diye kızgınlar ama bence hiç kızmasınlar. Benim yükselen burcum terazi arkadaşlar. Ben de sizdenim, kıymayın bana diyeyim yani, ne diyeyim. Neyse, haftaya başlarken Merkür Neptün pozitif etkileşimiyle başlıyoruz. Bu etkileşim, e, özellikle fiziksel sağlığımız konusunda dikkat çekiyor arkadaşlar. Bence bu kadar salgının olduğu bir ortamda, e, sağ, e, fiziksel sağlığımıza özellikle çok dikkat etmemiz gereken bir zamandayız hepimiz. E, biraz bu dönem yediğimize içtiğimize dikkat edebiliriz. Belki zehirlenmeler, ilaçların yan etkilerinin çıkması gibi bir, bir takım fonksiyonlar söz konusu olabilir. E, Merkür ve Neptün arasında pozitif etkileşim olduğu için bunun çok bizi zarara sokacak ve fiziksel olarak çok düşürecek bir etki olacağını zannetmiyorum. Ama yine de bu konuyla alakalı dikkatli olmamızda fayda var. Ee, Merkür şu anda bizim ev aile yerleşim alanımızda ilerliyor olduğu için belki evimizle ilgili yeni bir takım dekoratif çalışmalar yapmak, evimizi güzelleştirmek, ee, işte belki yeni bir eşya alacaksak bunu, e, hayata geçirmek anlamında bir takım fırsatlar karşımıza çıkabilir. Özellikle hafta sonu, e, bu tarz dekoratif işler yapmak, taşınmak, yer değiştirmek, belki gayrimenkul emlak alım satımıyla alakalı bir takım işlerimiz varsa bunların üzerine eğilmek ve hani satış yapmak, ev kiralamak, ev satmak, bu konulara belki biraz daha vakit ayırabiliriz. Bunlarla ilgili iyi fırsatlar elde edebiliriz. Belki ev almayı düşünüyoruzdur. Harika bir şey çıkar karşımıza, onu alabiliriz. Öte yandan e, bekar olan arkadaşlarımız yakın çevrelerinin desteğiyle aşk konusunda çok güzel fırsatlar elde edebilecekler diye düşünüyorum. Çünkü e, Venüs ve e, Mars arasında pozitif bir etkileşim var. Mars şu anda bizim ilişki alanımızdan geçiyor. Dolayısıyla hani ilişki alanında biraz daha hareketlenme ve o hani enerji ve motivasyonu biraz daha ilişkilere yönlendirme konusunda güzel bir takım etkiler var. Venüs zaten Yay burcunda yakın çevre alanımızda ilerliyor. Dolayısıyla yakın çevremizin desteğiyle bir aşk fırsatını elde etme şansımız var bekar olan arkadaşlarımız için. Bekar olmayan arkadaşlarımız içinse Venüs aynı zamanda finans göstergelerinden birisi olduğu için ortaklık kurmak konusunda özellikle hani, e, dijital satış, pazarlama, kendi yeteneklerimizi göstereceğimiz bir takım konular, artık neyse onlar, işte ben de dedim yükselen terazi burcuyum, işte biz de kanal açtık arkadaşlar. Bunun gibi belki mesela bir takım ortaklıklar, sizin de kendinize ait bir takım, e, projeleriniz varsa bunları gerçekleştirmek üzere kendinize fayda sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Hafta sonunda ne vardı? Gü-, Güneş ve Uranüs arasında stresli bir etkileşim vardı. Bu etkileşimle, e, evli olanlarımız için böyle evliliğimizde bir takım ani beklenmeyen stresli, e, bir takım durumlar, duygu akışları, duygu dışa vurumları, duygusal iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Evli olmayan ailesiyle yaşayan arkadaşlarımız olabilir, anne babasıyla. Anne babasıyla bir takım fikir ayrılıkları, kayn-, kaynaklı kavgalar, tartışmalar söz konusu olabilir. Burada tema biraz daha hani özgür kalmakla alakalı olduğu için üzerimizde baskı yarattığını düşündüğümüz kim varsa, işte bu eşimiz olabilir, sevgilimiz olabilir, annemiz, babamız, patron olabilir. Her türlü düşünün bunu.
Burada üzerimizde baskı yarattığını düşündüğümüz bir takım unsurlara karşı isyan etme moduna geçebiliriz. Terazi olarak her ne kadar her daim orta noktayı bulalım, aman kimse üzülmesin, darılmasın, kırılmasın modunda yaklaşan insanlar olduğu için, o insanlar olduğumuz için ama bizim de bir sınırımız olduğu için bu sınırın bu önümüzdeki hafta sonu, yani hani on dört yirmi Ocak'ta cumartesi günü, on dokuz Ocak tarihinde bu sınırın biraz daha zorlandığı ve hani böyle artık kopma noktasına geldiği bir dönem olduğunu, e, aklımızda tutalım diye düşünüyorum. E, diğer taraftan pazar günü Güneş Kova burcuna geçiyor arkadaşlar. Bu alan bizim, e, aşk alanımız aslına bakarsanız. Yani hayatında birisi olmayan arkadaşlar için güzel aşk fırsatı, zaten işte hani Venüs, Mars da bunu destekliyordu. Yeni bir aşk fırsatı karşımıza çıkabilir. Aşk konusunda en şanslı sizsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim de oradan sonra rahatlayayım. Bana bir daha kızmayın, tamam mı? Ondan sonra e, konsantrasyonumuzu nispeten aşk konularına verebiliriz. Aşkla işim olmaz diyen arkadaşlarımız nispeten hobileri varsa bir takım ön plana çıkartmak istedikleri, bununla ilgili özel eğitimler alabilirler. E, bu kendi öz-, hobilerini parlatıp işte projelendirip buradan finansal kazanç elde edebilecekleri bir modele sokabilirler. Bununla ilgili güzel fırsatları elde edebilirler. Çocuk sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız için harika fırsatlar var. Gerçekten bununla ilgili güzel ve bereketli bir döneme giriş yapıyor olduğumuzu düşünüyorum. Ee, çocukla ilgili de varsa plan ve projeler bu hafta, e, güzel haberleri alacağınızı tahmin ediyorum. Şimdiden harika bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle.